Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bizleri bekleyen fiyat gelişmeleri, kriptoda neler oluyor, Luna Classic Terraform Labs tarafındaki son dakika gelişmeleri gibi önemli değinmeler yapacağız sizlerle birlikte. Videoya geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Fikir ve önerilerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Luna Classic fiyatları dört sıfır sekizlere gerilemiş durumda. Son zamanlardaki negatif yönlü hareketliliklerin tabii bizi etkilediğini söyleyebiliriz. Bizlerin geçtiğimiz videolarda da sizlere belirttiği üç sıfır bir hedefinin olduğunu söylemiştik ki Eylül ayı içerisinde bunu bir tekrarlama durumu oldu. Zamanla bu Ekim sonuna kadar da tekrardan üç sıfır bir bandını geçmesini bekliyoruz. Çünkü Ekim sonuna kadar LUNC tarafında, Terraform Labs tarafında önemli hamleler yapılması bekleniyor. Yakın başta olmak üzere. Bunların doğrudan bir etken U S T Classic hareketlilikleri, Repeg süreci ve LUNC'un da bunun doğrudan etkilenebilecek diğer potansiyellerden birkaç tanesinin olduğunu söyleyelim. Aynı şekilde U S T Classic'e de baktığımızda bizlerin söylediği sıfır virgül sıfır iki dolar bandının eşiğinde şu anda. Bu eşik bizler için önemli ve Ekim sonuna kadar bunu aşmasını beklediğimizi söylemiştik ancak Ekim gelmeden bunu aştı ve önemli mesafeler kat etti. Şu anda bu direncin üzerinde tutunduğu takdirde yukarı yönlü hareketlilikler gelecektir. Çünkü Repeg gündeminin yanı sıra bizlerin gündeminde olan bir staking iddiaları da var ki yakımların da gelmesiyle birlikte bizlere pozitif yönlü etkiliklerin geleceğini bizler düşünüyoruz. Hızlı bir şekilde böyle gelişmelere bakacak olursak Luna Classic tarafında arkadaşlar bizler için önemli haberler geldiğini söyleyebiliriz. Baktığımız zaman yine önemli iddialar bir arada. otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihine kadar Terraform Labs'in tüm fonlarını yakması, e, süreç bitimine bir duruşma daha eklemesi gündemdeydi. A B D İflas Mahkemesi'nde otuz Ekim tarihinde gerçekleşecek duruşma gündemi var. Burada Terraform Labs, Luna Vakfı, Do Kwon temsilcileri yine burada gündemde olacak. E, LUNC Vakfı'nın elinde AVAX bulunuyor. Bu sebeple, e, Avalanche, e, yetkilileri de katılacağını söyleniliyor. LUNC ve U S T Classic'te önemli yakın beklentisi söz konusu durumda. Ekstra olarak baktığımızda Mega Boğa beklentisi Terra tarafından var. Mega Boğa ile birlikte, e, Ekim sonrasında önemli hareketlilikler olması bekleniyor. Do Kwon tarafından da yine gündeme gelen tweetler var. LUNC U S T fiyat yatırımcıları zorlandığını, fiyat hareketliliklerinin oynaklığının so-, zor olduğunu görüyoruz. Bizler için zorlu süreç ancak yıllardır, iki yıldır sabırla bekliyoruz. Sabırla beklemeye devam edeceğiz. Terraform Labs'in iflas süreciyle Ekim sonu ile birlikte pozitif hareketliliklerin gelmesi yine bizlerin gündeminde olacağını belirtelim. Ee, bu sebepten yatırımların da devam ettiğini söyledik. LUNC U S T Classic test yakımı başlatıldı ve Terraform Labs'in cüzdanında iki yüz kırk K'lık LUNC yakıldığını doğrulayan çalışmalar olduğunu belirtmiş. Bunlar bizler için önemli.
Genel kriptoya bakacak olursak LUNC taraflı destekçilerin açıklamaları var. Büyük seçime yirmi yedi gün kaldığını ve e, Amerikan vatandaşı iseniz Biden e, ve gündemi varken Donald, Donald Trump kripto desteği varken arkadaşlar Trump'a destek olmanız yönünde burada önemli oy isteyen taraflar var. Çünkü Trump'ın kripto taraflı destekçi olduğunu biliyoruz. Bunun da yatırımcılar da bunu destekliyor. F E D tutanakları açıklandı geçtiğimiz günlerde arkadaşlar. F E D tutanakları ile birlikte fiyatlarda negatiflik olsa da iki bin yirmi dördün ikinci yarısıyla birlikte büyüme tahmini beklenen zayıf iş gücü göstergesiyle yansıyacak şekilde aşağı çekildiğini, faizler düşürülse bile niceliksel sıkışmanın bir süre daha devam edeceğinin vurguları yapıldı. Bitcoin'de de benzer bir şekilde fiyatlar negatif yönlü etkilendi. Baktığımız zaman yine altmış binlere doğru gerilediğini görüyoruz ki altmış bin desteğinin üzerinde tutunması bizler için önemli. Bu süreç içerisinde yine sizlere belirttiğimiz altmış üç bin ve altmış beş bin bandı var. Buraya kademelerle aşabilir. Bizler için en önemli gördüğüm kritik gelişmelerden bir tanesi A B D seçimleri arkadaşlar. A B D seçimin özellikle Trump seçimiyle birlikte pozitif etki yaratacağını düşünüyorum. Ve F E D faiz kararlarında bunun ekstra olarak bizlerin karşısına çıkabileceğini net bir şekilde belirtebiliriz. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça da sizlere sunacağız. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.